Abi ya.
Efendim.
Çatıdayım.
Bana ne? Ne?
<laughs> Atlayayım mı?
Bir dakika dur. Hangi çıtadasın?
Bizim kaç tane çatımız var abi ya?
bir, iki, üç, dört, beş tane.
Tamam, beşincideyim.
Ay! Bak ben düştüm senin yüzünden.
<laughs>
Ya
Ne yapayım? Sıkıldım ben.
ben kedimiz, ay kedi diyorum, domuzumuz Ponçikella'yı özledim.
Of. Ben de at istiyorum.
At mı? Ya yuh yani. Aa, bahçedeki şeyler olmuş. Alayım mı?
Ama abi ya.
Ya alayım alayım.
Ama ama.
Ya alayım alayım.
Ama.
Alacağım.
Ama.
Alacağım.
Ya abi ya. O bahçe değil park. Olmamış bu.
Ya bana niye vuruyorsun?
Bu da olmamış.
Ya bana vuruyorsun şu an.
Kim?
Sen.
Zombi uyuyor.
Ya.
Çünkü ben de senin yanında bile değilim yani.
Benim ölmemem lazım.
Niye? Zaten ölü değil misin?
Bir daha bana benimle böyle konuşursan seni İstanbul'a gönderirim.
İyi, isteyim.
Hadi şu oltaları al da balık tutalım.
Ben babiş kuşumla duyayım orada.
Hadi. Yalnız canım benim babiş kuşun nerede söyleyeyim mi?
Evet.
Amasya'ya gitti.
Tamam olsun, ben babamı arayayım. Geliyor, o beni yalnız bırakmaz. Sonra bana bunu dediğini babama söyleyeceğim.
Allah'ım deli ya.
Ne dedin sen bana?
Ya Allah'ım dedi ya dedim.
Ben bir kere Allah'ım demedim ki.
Ay yetti artık ha.
Yeter be.
Evet yeter.
Artık fazla senin yeter. Yeter artık, dünyadan sıkıldım be. Ölmek istiyorum.
Allah'ım. Öl o zaman, gel de öldüreyim lan. Gel öldüreyim lan.
Yok, ben zombiyle bineceğim botoya. Botoya bindim, zombiyle gezeceğim.
Sana vurmuyor mu?
Yo, bana vurmuyor.
Ya. Evimize son teknoloji zaten.
E tabi babacığım.
Evet, kapımız son teknoloji.
Ee, zombiye git. <laughs> Kurtar. Benim var zombide.